Şey gibi sanki uçlarına ombre atılmış gibi olacak.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Saçlarınızın iki renk, hani iki renk zaten şu anda yapılan bir şey.
Tamam, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyle.
Yani aynı renk olsa daha güzel olmaz mı?
Aynı renk bulamayabiliriz ama atıyorum ombreliymiş gibi olabilir mi? Çünkü elimde benim saç yok. Ben arkadaşımdan alacağım. Ona soracağım tekrardan.
Sor istersen çünkü aynı renk olursa benim için daha iyi olur.
Güvenciğim, elinde saç var mıydı acaba?
Efendim?
Arkadaşımız bu saçı beğenmedi de hanımefendi.
Tamam, bakalım.
Eğer daha uygun bir saç varsa senden rica edebilir miyim?
Olması lazım,
Koyu kumral zaten saç.
Şunları bir bırakayım da.
Vakit kaybı. Bakayım.
Nokta atışı yaptık.
Ay sağ ol.
Nokta atışı. Hem de dalgalı.
Şeyli. Of süpersin.
Bunu ver ki sahibine.
Aa, bu şey.
Ya şimdi tam bu zamanı mı buldunuz?
Ramazan Bey aldım saçı şöyle size tekrar iade ediyorum.
Ay bu şaka gibi ha. Gerçekten şaka gibi yani. Gerçekten kuaför mü o?
Sen önü anladın mı?
Anladım. Ön vak gelecek, şurada bir bant olacak. Bir de bir şey soracağım. Bantı buradan istemiyorsun değil mi? Şu kısımda istiyorsun.
Yani bant, burada böyle kalın bir bant istiyorum.
Tamam.
Anladım inşallah.
Hı?
Anladım inşallah.
Anladım, anladım.
Güven Ayhan'ım ben. Duydunuz mu?
Bence biz birinci olmalıyız.
Evet.
Bak
Güzelleriniz de güler yüzünüz, benimkisi tamamdır.
Ne oldu? Anlatın bakalım.
Yani ne oldu? Ayrıldım. Ne olabilir?
Ayrıldınız, bu kadar basit.
Evet, neden ayrıldım? Annesi istememiş.
Aa.
Tabii canım.
Yani
hiçbir sıkıntımız yoktu bu aşamaya gelene kadar.
her şey güzeldi, mutlusunuz, geziyorsunuz, eğleniyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Evet, Evet, çok şükür. Hiçbir sıkıntımız yoktu.
Bir evlilik kararı almışsınız çünkü.
Evet, işte evlenme teklifi etti 14 Şubat'ta.
Oo, özel bir günde.
Evet. Hatta yüzüğü babasıyla gidip almış. Anladın mı?
Allah Allah.
Yani annesi geldi benim evime. Tanıştım. İş ciddiye bindik. Zaten ondan sonra benim erkek arkadaşım artık hadi ben evleniyorum deyince ne oldu? Annesi demiş ki evlenip ayrılmış.
Ne var bunda ya? Ne var bunda ya?
Başıma bunları çıkarttı.
Çok geri bir düşünce
Bir şey söyleyeyim, evlenip ayrılınca ne oluyor yani? Millet neler yapıyor, evleniyor.
Tabii ki canım.
Biz
ne var bunda? Yani herkesin başına gelebilir.
Aa, çok canım yanıyor.
Geçti, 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 geçti. Ey başın hayatım öne doğru.
Bak farkında mısınız? Sizin manken saçı yağlı gelmiş.
Tamam,
Burası gardını alıp gelmiş.
Aynen öyle.
Ne gelmiş?
Gardını
Gardını aldı geldi.
Gardını alıp gelmiş hazır.
Ha.
Yani kafadan zaten aynen.
Hazır yani, tamam, doğru.
Kafadan zaten. Bak gülümsedi biraz.
Sizinki nasıl?
Bizimki de kaşlarını almadan gelmiş. Orman gibi bir kaşla.
Bak, evrime bakar mısın?
Bir şey söyleyeceğim. Kaşını almamış, aynı zamanda gardını alırsa görürsün gününü.
Ama bak hiç saçı fönlemeden yapıyor. Ama olmaz ki.
Ne yapıyor?
Saçı fön hiçbir şey yapmıyor baksana.
Evet dur sen de hele bir yapsın. hele Hele bir sus da
Ya dur bir ya, olmaz.
Bu haftada bırak da yani.
yapsın da. Hele dur bir yapsın da tek.
Ben mesela ablanızınki kadar kısa bir saçı tepede topuz yapmıştım ek saçla.
Allah Allah.
Evet ama zorlanıyor muyuz? Çok. Şimdi uzun saçı yaparken hani örgüleri daha rahat koyabiliyoruz. Saçı daha rahat besleyebiliyoruz.
Yani o şey, onun saçı kısa. Benim beğendiğim saçı yaptırıyor şu anda, biliyor musun?
Ha.
Evet.
Ne kadar kıskanç bir kız ya.
Hala sana mı bakıyor?
Hı, evet, bana bakıp bir şeyler söylüyor.
Ya.
Evet aynen. Gördüm. Bak hala bakıyor.
Ama güzel bir model. Ben onu beğenmiştim.
Çok kıskanç.
Şimdi o yaptırıyor.
Her ortamda beni kıskanır zaten.
Siz daha önce başka bir programda beraber miydiniz?
Evet, o zaman da beni kıskanıyordu.
Özlem miydi ismi?
Özlem de evet.
Zaten kıskanç bir tipi var bak.
Kardeşini de kıskanıyor. Bakışlarından belli ne kadar kıskanç biri oldu.
Ne olursa olsun ya.
Bak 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 bak. Saçı var saçı.
<laughs> Halay çekti saçla.
Orası başarılı olursa çok üzülürüm burada olduğum için.
Gerçekten.
Evet.
Ama belki biz de çok güzel bir saç yapacağız. Neden öyle düşünüyorsunuz?
Ben biraz zor bir insanım ya. Beni çok mutlu edemezsin.
Güzel bir şey oldu, tamam mı?
Hı, merak etme. Çatlatacağız onları. Podyumda öyle bir yürü ki özellikle Özlem'e doğru dön, tamam mı? Hı, de. Tamam mı?
Tamam. Ama çok güzel oldu.
Ben de senden onu istiyorum bak.
Bir şey söyleyeceğim. Sen o saçı daha iyi yapabilir miydin?
O saçı yani o kadar kabarıklık koymazdım, daha salaş yapardım. Ben çünkü maşaya uçlar. Maşada önler o kadar sıkı oldu mu çok iyi bir görüntü oluşmuyor bence.
Buralarıma maşa mı yapacaksın?
Evet.
Bunları alacaksın ama değil mi?
Tabii böyle böyle SS böyle boru boru gelecek şuradan şuradan.
Yo, ben öyle bir şey istemedim ki.
Ne istedin sen peki?
Hani ben dedim ki sadece buradan at kuyruğu.
Tamam.
Toplayıp buramı kabarık sadece buralarımdan.
Buraları yapıştırayım mı?
Zaten böyle istedim ya, sen bunu enseden topladın değil mi? yani Bunu bir şey.
Yok, yok. Çok ensede değil.
Tamam.
Şimdi kuaförler çok önemlidir bayanlar için. Her gittiği kuaförde derdini anlatır.
Kesinlikle.
Mutlaka. Ama bak şimdi beni her ortamda kıskananlar oluyor. Bak şimdi burada da böyle. Şimdi yine.
Ya.
Evet. Çok kıskançlar. Özellikle Özlem kardeşini kıskanır. Beni kıskanır. Programlar da böyleydi.
Ya.
Evet. Bana çıkan adayları kıskanıyordum mesela.
Geçen haftanın Nurtiş'i.
Evet.
Ben Nurtiş Hanım'ı şu an sezinliyorum sizin mankende.
Nurtiş bize denk gelmedi. Saçlarıyla ne yaptı acaba? Papağan Nurtiş, Sevda papağanı.
Ben aynaya bakabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Bak bakıyorum, çok korkuyorum bakmaya.
Yok canım, şu an sarıyorum efendim. Şu anda bir şeyimiz yok yani.
Bu nasıl sarmak ya? Bu bozuk sardın.
Önemli değil, önemli değil.
Nasıl önemli değil? Yamuk sardın, yamuk olacak.
Hayır, yamuk olmayacak, merak etme.
E bu kalmış burada.
Kalsın. Onlar zaten kaynak altları, ben onları şimdi toplayacağım. Salaş toplu yapacağım için. Önemli değil.
Modellerimiz aynaya son kez baksınlar lütfen. Bundan sonrası sizin için sürpriz olacak.
Ben aynayı bırakmak istemiyorum.
Ama sürpriz olacak.
O yüzden Baktıysanız son kez aynalar çekmeceye.
Ama hem salaş istiyorsunuz, hem sıkı istiyorsunuz, hem zikzak net belli olsun istiyorsunuz. Yani bu nasıl olacak? İnanın ki ben şu an şaşkınım yani.
Nasıl şaşkın? Kuaför.
Şaşkınım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama biz kuaförüz ama sizin de ama hanımefendi.
Bak kafamı bir kez daha itersen burayı ayağa kaldıracağım. Sakın bir daha itme kafamı lütfen.
Tamam, başınızı öne doğru eğer misiniz?
Daha önce nişanlıydım ben.
Evet.
Ayrıldım.
Evet.
Ama tekrar evlenmeyi düşünüyorum. En çok istediğim şey anne olmak.
Ya.
Evet. Anne olmayı çok istiyorum.
Ben de babayım. İki tane çocuğum var benim de.
Öyle mi? Ne güzel.
Hı hı. Bir kız bir erkek.
Güzel bir duygudur herhalde, değil mi?
Çok, çok. Bir kızım bir oğlum var.
Bizim modelimizin belki uğuru şey olabilir. Bu saçı yaptırması. Evlilik programında evlenememiş ya şimdiye kadar.
O daha da evlenemez.
Şimdi ben sizin saçlarınızı yaptım ya. Yapacağım ya.
Evet.
Kesinlikle kısmetinizi bulacaksınız.
Açılacak mı kısmetim yani?
Kesinlikle. Benim elim de uğurludur. Çok güzel.
Ama şöyle, ben inanmıyorum yani. Çok kötü günler yaşadım.
İnanmayacak bir durum yok. Çok farklı güzel şeyler olacak. Eski şeylerini hatırladın galiba, değil mi?
Evet, artık aşkın olduğuna inanmıyorum ben.
Aşk güzel bir şeydir.
Ben inanmıyorum.
Belki karşınıza çıkmamıştır. Bundan sonraki de zamanlarda çıkabilir.
İnanmıyorum gerçekten. Her zaman böyle oluyor. Ne zaman mutlu olmaya kalksam hep bu şekilde oluyor. İstemiyorum artık hiçbir şey.
Ben size peçete vereyim. İyi misiniz? Terlediniz biraz.
Kendimi çok mutsuz hissediyorum.
Neler olmuştu? Mesela sizi en etkileyen hangisiydi? Hangi durumdu?
Beni aldatmıştı.